Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir ehliyet sınav sorularıyla da karşınızdayız. İsterseniz gelin hemen sorularımıza başlayalım. Şekildeki görülen araç geçme işlemiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenmektedir? Şeklimize bir bakıyoruz arkadaşlar. Ortada iki numaralı bir aracımız var. Görüyorsunuz. Aslında kesik çizgiyi geçebilirsin diyor. Ama soldaki aracı görmüyor. Yani burada bir makas atma olayı var. İnşallah ehliyet alınca siz bunu çok yapmazsınız. Şıklarımıza bakalım. A. iki numaralı araç arkadan gelen trafiği kontrol etmedi. B. üç numaralı aracın izlediği şeridin yanlış olduğu. C şıkkımız bir numaralı aracın izlediği şeridin yanlış olduğu. D şıkkımız üç numaralı aracın geçme yasağı uymadığı. Buradaki doğru cevabımız arkadaşlar A şıkkıdır. iki numaralı aracın arkadan gelen trafiği kontrol etmedi. Bakın normalde kesik çizgi geçebilirsin diyor ama e, şu arkadaşı kontrol etmediği için e, makas atıyor. Makasa geliyor ve kazaya sebebiyet verebilir. Demek ki doğru cevabımız A şıkkında olduğu gibi iki numaralı aracın arkadan gelen trafiği kontrol etmediğidir. Aşağıdaki araçlardan hangisinde takograf bulundurulması zorunludur? Çok çıkan sorulardan bir tanesi. A. Otomobil, B. Traktör, C. Motosiklet, D. Otobüs. Buradaki doğru cevabımız D şıkkıdır. Arkadaşlar yük ve yolcu taşıyan araçlarda takograf cihazı bulundurulmak zorundadır. Otobüsler biliyorsunuz yolcu taşımaktadır. Takograf cihazı bir aracın hız ve zamanını gösterir. Yani hız ve zamanını tespit eden cihazımızın adı takograf cihazıdır. Polis gelir, e, mola ve mola yerinde polis ekipleri gelir. Takograf cihazının düğmesine basar. İşte o kaptan şoför nerede mola yapmış, nerede ne kadar hızlı gitmiş, bütün seceresini döker. Eğer kural ihlali varsa cezayı da yapıştırır. Bir başka sorumuz arkadaşlar. İşaret levhalarına yaklaşım yönünde ve park izni verilen yerler dışında yerleşim birimleri içerisinde nokta nokta metre ve yerleşim birimleri dışında nokta nokta metre mesafede duraklamak yasaktır. Evet, bu cümlede boş bırakılan yerlere hangileri getirilmelidir? A on beş ila yüz metre, B yirmi ila yüz elli metre, C otuz ila iki yüz metre, D şıkkımız kırk ila iki yüz elli metre.
Buradaki doğru cevabımız arkadaşlar A şıkkıdır. on beş ila yüz metredir. Yani yerleşim birimleri içerisinde on beş, yerleşim yerleri dışarısında yüz metre mesafede duraklamak yasaktır. Şeklimizi güzelce bir inceliyoruz. Direkt giden bir arkadaşımız var, aracımız var. Direkt gidiyor. Tabi burası ana yol. Bağlantı yolundan bir aracımız çıkıyor. iki numaralı araç. Sorumuzu okuyalım. Şekildeki akaryakıt istasyonundan çıkmak isteyen iki numaralı aracın sürücüsü ne yapmalıdır? A. Geçiş hakkını kendinde kullanmalı. B. Hızlanarak yoluna devam etmeli. C. bir numaralı aracın geçmesini beklemeli. D. Korna çalıp bir numaralı aracı durdurmalı. Buradaki doğru cevabımız C şıkkıdır. Yani bir numaralı aracın geçmesini beklemelidir. Önce bir numaralı aracımız geçecek arkadaşlar. Daha sonra kendisi çıkacak, gidecek. Evet, bir diğer sorumuz. Okul taşıtının arkasında dur işaretinin yandığını gören sürücüler nasıl hareket etmelidir? Nasıl davranmalıdır? A. Okul taşıtını geçmemelidir. B. Dikkatli ve yavaş geçmelidir. C. Diğer sürücüleri uyarmalıdır. D şıkkımız hızını artırarak uzaklaşmalıdır. Tabii ki buradaki doğru cevabımız arkadaşlar A şıkkıdır. Okul taşıtının arkasında dur lambası yandığı zaman yandan kapı açılır arkadaşlar. Dur levhası e, frene bağlı olmayıp e, kapının açılmasıyla alakalıdır. Yani senin frenle alakan yoktur. Kapıyı açtığın an arkada dur lambası yanar. O zaman sen de ne yapacaksın? Okul taşıtını geçmeyeceksin. Çünkü e, çocuk bir anda yola da fırlayabilir. Sağdan soldan yola da fırlayabilir. Mutlaka beklemeniz gerekmektedir. Unutmayın, okul taşıtının arkasında dur lambası yanarsa bu frene bağlı değildir. E, kapının açılmasıyla alakalıdır. Bunu da ön bilgi olarak sizlerle paylaşmak istedim. Otobüs, kamyon, minibüs, kamyonet ve çekicilere bir yaş sonunda ve devamında kaç yılda bir muayene yaptırılması zorunludur? A bir, B iki, C üç, D dört. Buradaki doğru cevabımız A şıkkında olduğu gibi yılda bir arkadaşlar muayene yaptırman gerekir. Yani her yıl otobüs, kamyon, minibüs, kamyonet ve çekicilerde muayene yaptırılması gerekir arkadaşlar. Ee, kısacası ticaret yapan araçların her yıl muayene ettirilmesi gerekir. Ama hususi otolarda aracınız hususi otoysa e, iki yılda bir muayene yaptırıyorsunuz. Fakat köyde diyelim traktörünüz var, tarım faaliyeti yapıyorsunuz, traktörünüz var. Onlar da her üç yılda bir muayene ettirmek zorundadır.
Bir başka sorumuz. Trafik görevlisinin hangi hareketi geceleyin geç işaretidir? Şeklimize bakalım arkadaşlar. D şıkkında e, kısa sallamalı hareketimiz var önden. Bu bizim gece dur işaretidir. C şıkkındaki işaretimiz dönüş işaretidir geceleyin. B şıkkındaki hareketimiz gündüz işaretidir. E, yavaşla hareketidir bu. Ama bizim buradaki doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Gece polisin böyle geniş bir şekilde yelpaze yaparsa elindeki çubukla, bu bizim geceleyin geç işaretidir. Polisin sana yol verdiğini, geç dediğini anlarsınız. Aşağıdakilerden hangisi kazazedenin ikinci değerlendirilme aşamalarından olan baştan aşağı kontrol basamağında yer alır? A. Adı ve soyadının öğrenilmesi. B. Kullandığı ilaçların belirlenmesi. C. Kişisel özgeçmişinin öğrenilmesi. D. Solunum sayısının değerlendirilmesi. Buradaki doğru cevabımız D şıkkıdır. Yani solunum sayısının değerlendirilmesidir. Şekilli bir sorumuz. Şeklimize bir bakıyoruz arkadaşlar. Şekildeki karayolu bölümünde hangi numaralı taşıt sürücülerinin yaptığı asli kusur hallerinden sayılır? Şıklarımıza bakalım. A yalnız dört, B bir ve yedi, C bir, üç ve altı, D şıkkımız iki, altı ve yedi. Şeklimize baktığımızda bölünmüş bir yol var arkadaşlar. Ortada iki tane çizgi ne demekti? Bölünmüş yol demekti. Sağda üç tane şeridimiz var. bir numara doğru yerden gidiyor. iki aynı şekilde, üç aynı şekilde. Geliş tarafına bakalım. yedi numara normal yolunda gidiyor. altı numara zaten en sağda gidiyor. Kamyon doğru. Ortada beş numara gidiyor. Fakat dört numaralı araç gördüğünüz gibi gidiş yönünden geliyor. Demek ki buradaki asli kusur hali sadece dört numara işliyor. Yani cevabımız A şıkkıdır. Yalnız dörttür. Marş motoruna ilk hareketi veren parça hangisidir? A. Krank mili, B. Radyatör, C. Akü, D şıkkımız hava filtresi. Buradaki doğru cevabımız resimde de görmüş olduğunuz gibi aküdür.
Şeklimize iyice bakalım. Önce bir şeklimizi inceleyelim. Tabii çok hızlı bir şekilde inceliyorsunuz sınavlarda. Tabii hızlı yapacağım diye de yanlış yapmayın. Motor arkadaşımız dönmek istiyor. Motor kullanan arkadaşımız. Sorumuz geliyor. Şekildeki gibi sola dönüş yapacak olan sürücü aşağıdakilerden hangilerini yapmalıdır? bir. Sola dönüş lambasını yakmalı. iki. Hızını azaltmalı. üç. Geniş bir kaviste dönmeli. Cevaplarımıza bakıyoruz. A yalnız bir, B bir ve iki, C iki ve üç, D bir, iki ve üç. Buradaki doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Yani önce sola dönüş lambasını yakacak, hızını azaltacak ve geniş bir kaviste dönecek. Unutmayın, sola dönüş geniş alınır arkadaşlar ama sağa dönüş olsaydı sağa dönüş dar alınır. Buradan da bu şekilde bir soru gelebilir. Bir diğer sorumuz, ağızdan ağıza suni solunum yapılacak olan kazazedede boyun travması yoksa verilecek en uygun baş pozisyonu aşağıdakilerden hangisidir? Şeklimize şöyle bir bakalım arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Kanama olan bölgeye turnike uygularken aşağıdakilerden hangisine dikkat edilmelidir? A. Eklem bölgesi olmasına, B. Kalp seviyesinde bir bölge olmasına, C. Vücutta yassı kemiklerin olduğu bölge olmasına, D. Vücutta atar damarların geçtiği ve tek kemikli bölge olmasına. Buradaki doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Yani riskli bir bölgedir. Vücutta atar damarların geçtiği ve tek kemikli bölge olmasına dikkat edilmelidir. Bir diğer sorumuz, şeklimize bakıyoruz, levhamıza. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? İki tane aracımızın arası yetmiş metre olarak belirlenmiş. A. yetmiş metreden sonra yolun daralacağını, B şıkkımız yetmiş metreden sonra park alanı olduğunu, C. Saatteki hızın yetmiş kilometreyi geçmeyeceğini, D şıkkımız takip mesafesinin yetmiş metreden az olmayacağını. Buradaki levhamızın özelliği iki araç arasındaki takip mesafesini göstermektedir. Yani yetmiş metreden daha az takip edemezsin. O zaman doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Takip mesafesinin yetmiş metreden az olamayacağıdır. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki mavi renkli ikaz ışığı aşağıdakilerden hangisi devredeyken yanar? A. Arka sis lambası, B. Kısa hüzmeli farlar, C. Uzun hüzmeli farlar, D. Sol sinyal lambaları.
Buradaki doğru cevabımız C şıkkıdır. Yani uzun hüzmeli farları yaktığınızda göstergeler panelinde bu şekilde bir mavi işaret göreceksiniz. Lamba göreceksiniz. Bu dünya standartlarında mavi olarak yanar arkadaşlar. Kısa hüzmeli farların rengi ise böyle bir soru gelirse ona da yeşil diyebilirsiniz. Bir diğer sorumuz, motor soğutma suyunun bulunduğu depo aşağıdakilerden hangisidir? A. Distribütör, B. Buji, C. Radyatör, D. Hava filtresi. Buradaki doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkıdır. Yani radyatördür. Resimde de gördüğümüz gibi motor soğutma suyunun bulunduğu depo radyatördür. Şekle göre araç sürücüsü hangi şeritleri kullanabilir? A bir ve iki, B bir ve üç, C iki ve üç, D bir, iki ve üç. Buradaki doğru cevabımız arkadaşlar iki ve üçtür. Yani görmüş olduğumuz gibi aracımız üç numarada zaten gidiyor. Kendisine en yakın olan çizgi solda kesik çizgi. Kesik çizgi ne anlama geliyor? Bu şeride, yani sol şeride geçebilirsin demektir. Demek ki üçü kullandık. Görmüş olduğunuz gibi iki numaraya da geldik. Yalnız iki numaraya geldikten sonra aracımız ne e, bir numaraya geçebilir. Bakın devamlı yol çizgisi geçemezsin demek. Ne de tekrar üç numaraya geri gelebilir. Buradaki doğru cevabımız tabii ki iki ve üçtür. Ağızdan ağıza suni solunum yapılacak olan kazazedede boyun travması yoksa verilecek en doğru pozisyon aşağıdakilerden hangisidir? A. Başın sert bir zeminde hafif yana dönük olması. B. Başının altına yastık konularak sırt üstü yatırılması. C. Sırt üstü yatar pozisyonda iken başının geriye doğru olması. D. Sırt üstü yatar pozisyonda iken çenenin göğsüne değecek şekilde olması. Buradaki doğru cevabımız C şıkkıdır. Yani sırt üstü yatar pozisyonda iken başının geriye doğru olmasıdır. Ülkemizde yüz on iki acil telefon hattı öncelikle hangi hizmet için kullanılmaktadır? A. İtfaiye, B. Ambulans, C. Polis imdat, D. Jandarma imdat.
Buradaki doğru cevabımız B şıkkıdır. Yani ambulans için kullanılmaktadır. Kalp masajı uygulaması aşağıdaki durumların hangisinde sonlandırılır? A. Kalp çalıştığında, B. yüz on ikiye haber verildiğinde, C. Kazazedenin akrabaları geldiğinde, D şıkkımız kazazedenin cildinde kızarıklıklar gözlemlendiğinde. Buradaki doğru cevabımız A şıkkıdır. Yani kalp çalıştığında kalp masajı uygulaması sonlandırılır. Hemen diğer sorumuza bakıyoruz. Aksine bir durum yoksa şekildeki ışıklı trafik işaret cihazına göre sürücüler ok yönündeki dönüşü ne zaman yapmalıdır? Şu görmüş olduğunuz ok yönündeki dönüşü ne zaman yapmalıdır arkadaşlar? A. Oklu ışık sarı yandığında, B şıkkımız oklu ışık yeşil yandığında, C. Oklu ışık kırmızı yandığında ve D şıkkımız sarı ve kırmızı oklu ışık birlikte yandığında. Buradaki doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Tabii ki oklu ışık yeşil yandığında harekete başlayacağız, geçeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi kılcal damar kanamasının özelliğidir? A. Koyu renkli ve taşma tarzında kan akması. B. Sızıntı biçiminde ve hafif bir kanama olması. C. Yüksek basınçlı akması ve zor durdurulabilmesi. D. Yara ağzından kalp atımlarına uyumlu şekilde fışkırarak akması. Buradaki doğru cevabımız B şıkkıdır. Yani sızıntı biçiminde ve hafif bir kanama olmasıdır. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın temel uygulamalarından biri değildir? A. Koruma, B. Kurtarma, C. Bildirme, D. Tedavi etme. Buradaki doğru cevabımız D şıkkıdır. Yani tedavi etme ilk yardımın temel uygulamalarından biri değildir. Yetişkinlere ve bebeklere yapılan temel yaşam desteği uygulamasında göğüs kemiği kaç santimetre aşağı inecek şekilde kalp basısı uygulanır? A ikiye bir, B üçe iki, C beşe dört, D şıkkımız yediye altı. Buradaki doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkıdır. Yani yetişkinlerde beş, bebeklerde dört santimetre aşağı inecek şekilde kalp basısı uygulanır. Aşağıdakilerden hangisi kasisli yol işaretidir? Resmimize bir iyi bakalım. Şıklarımızı güzelce inceleyelim arkadaşlar.
Buradaki doğru cevabımız A şıkkıdır.